Merhaba kıymetli dostlar. Aşk ile hu diyerek sohbetimize başlayalım. Allah'ım bizi sev, sevdir, sevindir ve bugünün mucizeleri benim, ülkem ve tüm sevdiklerim için neler? Sevgili Yüce Rabbim bize mucizeleri göster. Biz kimlere katkı oluruz, kimler bize katkı olur? Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz yargı. Yargılamak eşittir dedikodu. Biz İnsanoğlu olarak öğrenilmişlikler içerisinde yaşarız. Meşhur atalarımız da var sağ olsunlar. Onların da bize bıraktıkları miraslar var mal mülkün haricinde. Gerçek bir sıkıntı doğuracak hayat hikayeleriyle hepsi yaşadı zaten. Orada halledemedikleri konular ve orada konuştukları büyük, küçük ne varsa artık o günün şartlarına göre konuştukları, ihlal ettikleri, izah edemedikleri konuları torunlarına kadar hediye olarak gelir. Ve hepimiz hediyelerle de doğarız. Bu hediyelerden farkına varırsak yolumuz açılır. Varamazsak da biz de bu hediyelerin içerisine yenilerini ekler, bizden sonrakilerini devam ederiz. Evet, yargılamak eşittir dedikodudur. Başka da bir izahı yoktur. Bunu sözle yapmasan bile bulunduğun ortamda bedenle beraber oturduğun için, bulunduğun için bedenin dinler ve buna ortak olur, onaylar, evet der. Böylece senin hikayen de yazılmış olur. Aslında bu dünyada oyun aynı oyun. Yani senaryo aynı senaryo, oyuncular değişik. Hepimizin hikayesi birbirinin 3 aşağı 5 yukarı aynısı. Farkına varanlar bunu düzeltmek için yola koyuluyor. Varamayanlar da üzerine yeni oyuncular ekliyor. Senaryoyu daha da genişletiyor. Peki biz bunları nasıl hayatımızdan yok edeceğiz? Fark ettik yargıladığımızı. Çünkü ya da yargılandığı olaylardan başımıza geldiğini gördük. Dedik ki bunu ben dememiştim ama bunu ben var etmedim. Bu daha önce benim atalarımdan biri konuşmuş ki ben de bunu tekrar yaşadım. Benim yaptıklarımı da fark etmiş olabilirim. Bilerek, bilmeyerek. Evet, inancıma göre tövbe istiğfar çekerim tabii ki. Tefekkür boyutuna geçerim. Yüce Rabbimden af dilerim. Ancak evrenin başka dilleri de var. Başka dillerde de bu şunu temizleme imkanlarımız var ve bunlardan biri de accessözcükleridir. Şöyle diyoruz. Bugüne kadar atalarımdan bana gelmiş miras olarak onların yaratıp yaptıkları, benim yaratıp yaptığım bütün yargıları, yaratımların hepsini şimdi ve sonsuzluktan hepsini yakıp yıkıp yok ediyorum. POC and POD. Godzillion kere yok ediyorum. İyi ya da kötü, doğru ya da yanlış. Bu sözcüğü söylediğimizde bütün hepsi iptal olur. Bu bizim bir insanlık görevimiz. Hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için. Bütün yaratımlarımızı iptal ediyoruz. Godzillion kere iptal ediyoruz. POC and POD diyoruz. Sevgiyle kalalım. Allah'ım bizi sev, sevdir, sevindir. Hoşçakalın.